Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 5. 6. ve 7. sınıflarda bizlerden çok fazla istek de olsun. Hocam bize de plan hazırlayabilir misiniz? Yarı tatili geliyor. Öğretmenim ben var ya hiç böyle sabahtan akşama kadar oyun oyun oynamayacağım. İşte yarı yıl tatilini sadece oyun oynamakla geçirmeyeceğim. Oturacağım soruda çözeceğim diyenler olduğu için onlar da planlar hazırladım. Tabii ki oyunda oynayacaksınız. Tabii ki eğleneceksiniz. Vakit de ayıracaksınız kendinize. Fakat soru çözmeyi ihmal etmeyeceksiniz. Geriye dönük tekrarları yapmayı ihmal etmeyeceksiniz. Bu sizin için geleceğiniz için önemli bir nokta. O yüzden biz de sizlerin geleceğini düşündüğümüz için bu şekilde sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Sizler de bunlara uyarsanız tabii ki faydasını göreceksiniz. 5. 6. ve 7. sınıflar için oluşturduk. O zaman 7. sınıflar hoş geldin diliyoruz. 7. sınıflara hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 7. sınıfların yani LGS 2024 tayfa yenilmezlerimiz, yeni LGS 2024'ün yenilmezleri. <clears throat> Hedefleriniz neler? LGS 2024'te ne yapacaksınız? Hedefiniz neler? Şimdiden çalışıyor musunuz? Şöyle bir yorum kısmına bir gelin de görelim neler yapıyorsunuz diye sizlere bir plan hazırladım. Yarı yıl ama sakin olun. Sessiz olun arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok sakin bir plan oldu. Yani size zaman da ayırdım. Oyunda oynayacaksınız. Rahat olun. Böyle çok kasmadım, tamam mı? Anlaştık mı? Veliler duymasın. Peki. Şimdi baktığımızda <clears throat> sizin önünüzde bir 20 LGS 2024 kısmı var. Şimdiden başlamanız çok tatlı, çok güzel. Yani kendi geleceğinizi demek ki düşünüyorsunuz. Yani şimdiden yavaş yavaş iyi bir şekilde çalışıyorsunuz. Güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Muhteşemsiniz, harikasınız. Peki sizin planınız nasıl oldu? Biz sizin planınıza bakalım mı? Haydi bir 7. sınıfların planına bir bakalım. Şöyle açtım 7. sınıf planımıza. 7. sınıf yarı yıl kamp programımız var. O liseleri kazanacağız. Tarihimiz 20.01.2023 tarihinde başlatacaksın. Bakın bunu kendin yapacaksın, tamam mı? Kendi imkanlarında ilerleyeceksin. Mesela ben tabii ki size kıyak geçtim. Dedim ki şimdi bunlar daha okul bitti, yeni bitti, bilmem ne yorgunlukları var. Şöyle bir iki gün dinlesinler değil mi? Kafa bir dinlesinler, oyun oynasınlar, bir ne bileyim Valorant açsınlar. Ne bileyim arkadaşlarla bir sohbet etsinler. Ne bileyim ailelerine vakit geçirsinler. Ya dinlensin bu çocuklar dedim. <clears throat> Ve birinci gün ve ikinci gün ne yaptık? Muhteşem bir şekilde kendine vakit ayırma bıraktık. Tabii ki ondan sonra üçüncü gün kısmına baktığımızda 75 soruluk bir çalışma planı oluşturdum. Matematik 20, fen bilimleri 20, paragraf 20, sosyal bilgiler 20, 15. Allah'ını seversen günlük bu kadar çözemeyeceğim ya. Çöz. Bak bunların çoğunluğu yeni nesil olsun ha, gidip de temel sorularla o zaman bozuşuruz yani, temel soru değil. Birinci döneme ait yeni nesil sorular çözmek zorundasın, tamam mı? Dördüncü gün matematik, fen bilimleri, paragraf ve İngilizce. 80 soruya çıktık. Sonra tabii ki artık siz şeysiniz yani, daha çocuk değilsiniz artık. LGS 2024 tayfasınız arkadaşlar, artık büyüdünüz. O yüzden biraz daha arttırmamız da gerekiyor bazı yerlerde. O zaman ben de arttırayım dedim azıcık. Matematiği 30 yaptık. Fen bilimleri, paragraf ve din kültürü 95. Bakın farkındaysanız altını çizerek söylüyorum. Matematik, Fen bilimleri ve paragraf neredeyse her gün var. Neden? Neden ya neden? Çünkü seni üst seviye taşıyacak olan odur LGS'ye baktığımızda. Şimdi şöyle sorular da geliyor. Öğretmenim 2024'te LGS kalkar mı arkadaşlar? Kalkmaz. Bu senin motivasyonunu, moralini bozmasın. Kalkmaz. Sistemi belki değiştirir ama LGS dediğimiz yani bir sınav olacaktır. O sınavda gördüğünüz konulardan mesul olacaksınız. O yüzden lütfen ama lütfen eksiksiz bir şekilde çalışın, tamam mı? Matematik. Branş denemeleri dediğimiz şu. Diyelim ki sadece matematikten birinci döneme ait deneme çözebilirsin. İşte fen bilimlerinden sadece birinci döneme ait deneme çözebilirsin gibi düşün, tamam mı? Yani mesela matematiği alıyorsun. Matematiğin branş denemeleri var. Mesela Ankara Yayıncılığın 32 haftalık denemeleri var. Güzel bence. Onlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela paragraf kısmı var. Muba'nın da vardı galiba. Muba'nın mıydı? Mozaik miydi? Muba'nın da galiba. Öyle öyle hatırlıyorum. Paragraftan çözün. Sosyal bilimler. Arkadaşlar şu kitap okumayı artırın be. Yani soruyorum. Kitap okuyor musunuz diyorum. Ya hocam rahat ol ya. Okumaz mıyız diyorsun. Ulan okumuyorsun işte ya. Oku. İstatistiklere bakıyoruz. Türkiye çok geride. Ya şu istatistikleri bir arttıralım arkadaş ya. Bir şöyle güzel güzel kitaplar okuyalım ya. Tamam, anlaştık mı? Kitap okumayı ihmal etmiyoruz. Bak kitap okumanın sana faydasını söylüyorum bak. İzliyorsun, dinliyorsun değil mi? Bak kitap okumak iletişimini artırır. Kitap okumak zihnini çalıştırır. Kitap okumak derslerine faydalı olur. Kitap okumak ileride yapacağın işte sana faydalı olacaktır. Kitap okumak öğreneceğin bir dilde sana faydalı olacaktır. Kitap okumanın faydasını görüyorsun değil mi? Ne var ya, oturacaksın, taş taşımıyorsun, işte ne bileyim yorulmuyorsun, işte herhangi bir zorluğu yok. Alıyorsun kitabı, açıyorsun, okuma yapıyorsun. Bu kadar be. Bunu bile yapmıyorsun ya kendi geleceğin için. Ayıp be. Evet, 7. gün. Arkadaşlar bak 7. gün sözel günü, dikkat et. Sözel gününü 7. güne ayırdım. Bir sözel günümüz olsun yani. Hep sayısal sayısal midemiz bulandı. Evet, sosyal bilimler, din kültürü, Türkçe ve İngilizce'ye koydum. Toplamda 90 soru. Matematiğe bakıyoruz. Matematik 30, fen 30, 25, 20 yaptık. Aynı şekilde 105 soruya çıktık bakıyorsunuz ki. Sonra 9. gün yine bir kendine vakit ayırmanı isteyeceğim. Çünkü siz LGS 2024 tayfasınız ama yani bir LGS seneniz yok yani o kadar da kasmaya gerek yok. Baktığımızda matematik, fen, branş denemelerine devam edin arkadaşlar 10. günde. Ondan sonra ben senden 14. günü konuşalım. Bir 14. kalemimle. Ha. Bak genel deneme çözmen gerekiyor ama sadece birinci döneme ait genel deneme. Bilmiyorum yani ben araştırayım bulabilir miyim bilmiyorum ama eğer varsa alıp genel deneme çözebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu aralar bursluluk sınavları diye bir şey vardır. Bursluluk sınavlarına girin arkadaşlar. Bakın dershanelerin oluyor, özel okulların oluyor. Bursluluk sınavlarına kesinlikle girin. Onu da bu şekilde genel deneme olarak sayabilirsin. Bir de 15. günde de 2 tane genel deneme çöz ve analizini yap. Bak bakalım gerçekten de faydası olmuş mu olmamış mı onu kontrol et. Sonra da kendine vakit ayırıyorsun. Diğer günde zaten sınav başlıyor, okul başlıyor.
Baktığımızda 1080 soru toplam soru sayın. Yani şimdi şöyle, bunlarda değişiklik olabilir. Elinde mesela diyelim ki paragraf kitabı kalmadı. 20 tane çözmek yerine 10 tane çözebilirsin. Ama bu sefer diğerlerine serpiştir. Mesela sosyalden 10'a 17 yap, 20 yap ya da feni arttır. Hedefin 75 kısmını ne yapıyorsun? Geçmemezlik yapmıyorsun. Mesela o gün matematik canın çok matematik çekiyor. Mesela matematikten 50 tane çöz. Diğerlerinden 5'er tane çöz. Ama diğerlerinden de çözmek zorundasın. Anlaştık mı? Her gün bu şekilde bu dersleri görmek istiyoruz. Eğer bunları bu şekilde yapabilirsen tabii ki sana çok faydalı olacaktır. Evet, teşekkür ediyoruz. 6. sınıflarımız, hoş geldiniz 6. sınıflarımız. 6. sınıflar için ne diyoruz? Bakalım mı? Haydi 6. sınıfların çalışma planına bir bakalım. Hemen şöyle 6. sınıf yarı yıl tatil kampımıza bakalım. 6. sınıfları çok seviyoruz ya. 6. sınıflar bizim için çok önemli, çok değerli. Biliyorum birçoğunuz yarı yıl tatilinde hiç ders çalışasınız yok. Ders de çalışmayacaksınız. Sürekli oyun derdindesiniz ama bu oyun oynamaklar size fayda vermez arkadaşlar. Evet, oyun oynamayın demiyoruz, oyun oynayın ama derslerinizi de ihmal etmeyin. Ders çalışmamazlık yapmıyorsunuz. Ya şurada 65 soru, 70 soru be. Allah'ını seversiniz, ne var bunun 65-75 soru çözeceksiniz. Bakın size yine kıyak geçtim. Bak, birinci gün tatil, ikinci gün tatil. Oyun oyna, fark etmez. Ne yapacaksan onu yap. Anlaşıyoruz mu? Ama ve lakin üçüncü güne geldiğimizde matematik, fen bilimleri, paragraf ve sosyal bilgiler. Bakın bunları temel sorular çözmeyeceksin. 2 artı 2 4 öğretmenim çöz, o 15 tane 5 dakikada çözün. Değil. Hepsi yeni nesil olmak zorunda. Yeni nesile alıştıracaksınız artık kendinizi. Anlaştık mı? Birinci dönem konularıyla ilgili alacaksın matematiği, yeni nesil sorular çözeceksin. Matematik, fen bilimleri, paragraf, İngilizce. İngilizce kısmına baktık. Buraya İngilizce ekledik. Sosyalden İngilizce attık. 10 soru çözebilirsin. 10 kelime ezberleyebilirsin. 20 kelime ezberleyebilirsin. Fark etmez. Orada sana bırakıyorum. Matematik ve fen bilimleri ortalama 70 soru diyoruz. Ve 5. güne baktığımızda yine matematik 20, fen 20, paragraf 25 ve bu şekilde din kültüründen 15 çözüm diyoruz. Ve 80 soruya çıktık. Arkadaşlar bakın lütfen şu düzeni sağlayın. Disiplinli olmak zorundasınız. Bu disiplini sağlayabilirseniz hayatınızda başarı yakalarsınız. Başarıyı yakaladığınızda da zaten kendiliğinden olay zaten gerçekleşecek. Ders çalışmak size zehir gelmeyecek, zor gelmeyecek. Çünkü hayatınızın içerisine bir sokmuşsunuz bunu bir şekilde. Bir o düzene koymuşsunuz. O düzen çark ilerliyor gibi düşün, tamam mı? Mesela şöyle düşünsenize, çok böyle yani ağır işte çalışıyor bir insan. Tamam, ilk başlarken zorluk çekmez misin? Bir hafta zorluk çektin, iki hafta zorluk çektin ama ondan sonra bünye alışıyor zaten ona. Artık o durağında gidiyorsun, ilerliyorsun. Onun gibi düşünün. Bunlara alışmazsanız, bu düzene alışmazsanız ileride zorluk çekersiniz. Anlaşıyor muyuz? Bakın size kaç gün vermişim. Bak bir gün, iki gün, sonra 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün vermişim ya. Yani 6 gün dinleneceksin, 10 gün çalışacaksın. Ne var bunda Allah'ını seversen? Bak zaten şu ha, Allah'ını seversen şuna bakar mısın? Bak 5. günde 80 soru var. 80 soruyu sanki bütün gün mü çözeceksin? Kurban oldum. Belki de 3 saatte bitireceksin yani. Yani sen ortalama, günlük ortalama 3 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat çalış istiyoruz bak. Her gün kitap okumayı ihmal etmiyorsun. Lütfen kitap okumayı ihmal etme. Kitap okumanın faydaları çok fazladır. Kitap okumak sana çok faydalı olacaktır. Ben bu şekilde hazırladım. PDF'ini aşağı koyacağım. Ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar Boş da oluşturdum. Ne bileyim, kendine belki seviyen yüksektir. Öğretmenim benim seviyem yüksek, ben daha yüksek seviyede plan oluşturmak istiyorum dersen buradan alırsın çıktısını, kendince doldurabilirsin. Hiç sıkıntı yapma, sorun yok. Bizde çözüm. Bu 7. sınıf galiba. Evet, karıştırdık. 6. sınıf kısmına baktığımızda. Toplamda 785 soru hedefim var. Bence gerçekleştirebilir misin? Çok rahat gerçekleştirirsin. Biz senin yanındayız. Rahat olun. Hasan Hoca burada. Evet, teşekkür ediyoruz. O zaman geçelim 5. sınıflarımıza. 5. sınıflarımız hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Kalplerimiz sizlerle. İnşallah çok güzel gidiyordur. Keyifler yerindedir. Sorun yoktur. Biliyorum yarı yıl tatilini dört gözle bekliyorsunuz. Ya hocam yarı yıl tatili gelse de keyif yapsak falan diyenler var. Hocam bütün gün oyun oynayacağım. Valorant oynayacağım, LoL oynayacağım, PUBG oynayacağım, işte Roblox oynayacağım, işte etek giydirme oynayacağım, bilmem ne giydirme oynayacağım diyenler var. Biliyorum, tamam, oynayabilirsiniz. Oynamak kısmında sıkıntı yok. Oynayın. Fakat bütün zamanınızı oraya harcamayın. Günde 1 saat oyna, 2 saat oyna, fark etmez. Ama gidip de 5-6 saat oynamak sana çok zarar verir. Yanlış anlama, aptal olursun yani. Çok fazla bilgisayar başında olmak, telefon başında, elektronik o eşyaların oradaki verdiği elektromanyetik alanlar senin zihnini etkiliyor. Hücrelerini öldürüyor. O yüzden sen bunlara izin verme. Ara ara oyna. Yavaş yavaş oyna. Planlamayı da unutma. Bak, planlama çok önemli. Bir düzen kurman gerekiyor kendine artık. Sen 5. sınıfsın ya. 4'ten çıktın artık. İlkokullu değilsin, ortaokullusun be. Kendine gel. Artık bir plan oluştur. Artık kendini o düzene sok. Düzenli bir şekilde çalışmanı sağla. Şimdi sen o düzeni kurmazsan, düzenli bir şekilde çalışmazsan zorluk çekersin. 6'ya gelince zorluk çekersin, 7'ye gelince zorluk çekersin. Ama sen 5. sınıfsın. O düzeni yavaş yavaş. Zaten bak planı göstereyim. Bak planı göstereyim, konuşalım, tamam mı? Bak şimdi planı gösterdim. 5. sınıf yarı yıl kamp programı. Allah'ını seversen günde 65 soru be. Yani kendi geleceğin için bak, kendi geleceğin için bir tık böyle geleceğin için 65 soru çözeceksin. Diğer zamanlar zaten yine senin ailenle vakit ayır, film izle, dizi izle, tabletten oynayacaksan oyna, fazla yok bak. Bir saat falan oynarsan oyna ama fazlası zarar, bunu unutmayın. Ondan sonra baktığımızda matematik, fen bilimleri, paragraf, İngilizce. Ben bunun PDF'ini atacağım size arkadaşlar. Bence çok güzel bir plan oldu. Bakın baktığımızda 1, 2, 3, işte 4, 5 ve 6. Yani 16 günün 6 günü senin, 10 günü de 10 günün de yarısı dersin aslında. Tamam, o şekilde düşündük. Ve bu şekilde sen planlamana eğer sadık olursan, sadık kalırsan zaten burada başarıyı yakalayacaksın. İstediğin o düzeni yakalarsan sizlere de şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah planlar faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bir like atarsınız artık değil mi Hasan Hoca'ya? Bir like atın da videomuz böyle şenlensin yani. Evet, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kalplerim sizlerle. Güle güle, görüşürüz.